Chevening bursunu 2007 senesinde aldım ve 2008 yılında London School of Economics'te uluslararası ekonomi politikası üzerine çalıştım. Chevening bursu çalışmalarıma çok katkıda bulundu çünkü o sırada Ankara Üniversitesi'nde doktora yapıyordum ve bölgesel ticaret politikaları alanında konusunda uzman çok değerli profesörlerle çalışma imkanı buldum. Stefan Woolcock, Razin Seli gibi. Doktora çalışmama yaptığı katkıların yanı sıra Chevening bursu sayesinde Londra'yla ve İngiltere ile tanıştım. İlk kez Londra'da bulundum ve kesinlikle bence dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Londra aşkım Chevening bursuyla başladı. Ondan sonra da çeşitli kereler, çeşitli vesilelerle ziyaret ettim Londra'yı. Çok güzel arkadaşlıkların başlangıcı da oldu benim için. Kesinlikle tavsiye ediyorum Chevening bursunu. Hayatımda çok şey değiştirdi. Ve Chevening bursiyeri olarak bundan sonra da bursa ve ilgili çalışmalara katkıda bulunmak isterim. Teşekkür ederim.
Chevening bursunun bana iki açıdan faydası oldu. Önce ben İngiltere'de City Üniversitesi'nde uluslararası gazetecilik yüksek lisansı yaptım. Bir gazeteci için, özellikle bir diplomasi muhabiri için uluslararası gazetecilik yüksek lisansını İngiltere'de yapmanın avantajı şuydu. Sınıfımda 30'dan fazla ülkeden öğrenci vardı. Bir gazeteci için şu anlama geliyor. 30'dan farklı ülkede bir kontağınız var demek. Bana en büyük faydası bu oldu Chevening bursunun. Şu anda dünyanın pek çok noktasında bir telefonuma ulaşabileceğim gazeteciler var. Ki bu da özellikle kritik zamanlarda gerçekten oldukça işimize yarayacak bir durum. İkinci avantajı yine City'deki eğitimim sırasında çatışma muhabirliğine yönelik bir eğitim aldık orada. Özel bir şirketin gazeteciler için düzenlediği bir eğitimdi. Türkiye'ye döndükten sonra Afganistan, Gazze, Kuzey Irak pek çok noktada, Suriye'de pek çok noktada görev yaptık. O noktalarda o eğitimin özellikle oldukça ciddi faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Chevening bursunu çok fazla imkan sağlıyor size. İngiltere'de yüksek lisans yapmak maddi anlamda oldukça külfetli. Chevening bursu maddi anlamda üzerinizdeki bu külfeti kaldırıyor. Ayrıca onun dışında dediğim gibi çok farklı ülkeden insanlarla aynı ortamda eğitim görebiliyorsunuz. Bu da vizyonunuzun daha genişlemesi açısından özellikle gazetecilik gibi, kendi alanım için konuşacak olursam gazetecilik gibi çok fazla bilgi ağına, çok fazla kontağa ihtiyacınız olan bir meslek yapıyorsanız da Chevening bursunun oldukça ben kişisel olarak faydasını gördüğümü söyleyebilirim.